Merhaba arkadaşlar, bugün karın kası yapmayı göstereceğim. 30 gün 11, 12, 13, 14, 15 yaşlar için yağ yakma yöntemi. Şimdi ilk hareketimiz şöyle arkadaşlar. 30 saniye bakalım. Şöyle bakın. Ayaklarımız böyle. Bekleyin arkadaşlar. Bakın, ayaklarımız böyle. Zaten bu hareketi çoğu insan yapıyor. Böyle böyle ayaklarımız yere değmeyecek arkadaşlar. Ayaklarımız yere değmeyecek arkadaşlar. 30 gün yapmayı unutmayın. 30 gün yapın, mutlaka sonuç gösteriyor arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hazırsanız birazdan geçelim. Şunları koyuyorum. Alanımı alırım. Ben saniyeyi başlattım. Böyle arkadaşlar, elleriniz yerde düz olabilir. Böyle yapacaksınız arkadaşlar. Hemen yapalım. Yapın böyle arkadaşlar. Arkadaşlar benim yanlışlıkla ayağım değil, siz değdirmeyin. Tamam arkadaşlar, 30 saniye yaptık şimdi. Şimdi plank arkadaşlar. Plank'te bildiğiniz gibi şöyle, yani şöyle. Bunu da 30 saniye yapacağız. Şimdi hemen 30 saniye yapalım bakalım. Başla. Benle beraber yapmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada ileri bakın, yere bakanlar var. O karın kasına çok faydalı değil. Zaten böyle durduğunuzda biraz karnınız ağrıyacak. Bu da demek oluyor ki gelişiyor demek oluyor. Yani karın kası isteyen biri bunu 30 gün yapsın. Tamamlanıyor. 30 saniyemiz doldu. Benim burada saatim var, oradan görüyorum. Şimdi sıradaki hareketimiz şu. Şu ayaklarımız böyle, şöyle, böyle, böyle yapacağız. Ellerimiz böyle birleşik, böyle böyle. Şimdi hemen hareketimize başlıyorum. Karnım biraz acıyor. Ayaklarımız yine yere değmeyecek. Hemen yapalım.
Biraz karnınız en çok etkili olan bu. Bunda çok ağrır karnınız. Bu da yani seri gelişiyor olması. Ben böyle yaptım, ayağımı değdirmedim. 30 saniyemiz doldu. Şimdi sırada herkesin bildiği plank hareketi. Hemen o plank hareketimizi, ay plank diyorum. Şınav. Evet, şınavımız 5 tane şınav. Evet, 5 tane çekin. Ama böyle göğsünüz yere yakın olacak mesela. Şöyle değil ve şöyle değil. Bazı böyle yapıyor bırakıyor. Öyle değil. Şimdi başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Ben 5 tane çektim. Hareketleri benimle birlikte yapalım. Şimdi şöyle. Şöyle yan ellerim burada. Hiçbir şekilde kalçanızı yere değdirmeden şöyle. Ama ayaklarınız yerde olacak. Hemen bu hareket de 30 saniye. Hepsi 30 saniye yani. 30 saniye, 30 saniye. Hani 30 bir dakika yapsak çok yorulursunuz. Zaten 30 saniyede bayağı bir herkes yoruluyor. O yüzden 30 saniye yaptık ki yani insanlar az yorulsun. Mesela benim arkadaşım da karın kası var ama bende yok, o taktiği de bu yönelik ben böyle yapıyorum dedi. Hemen şöyle başlayalım, lafa tuttum. Kafam şunlar içinde Arkadaşlar nasılsınız? Bu arada sınavlarınız nasıl gidiyor okulda? Ben bu sene sınavlarım çok iyi gidiyor. Gitti saniyemiz bitti bu arada. Sınavlarımız çok iyi gidiyor. İnşallah sizin de sınavlarınız çok iyi gidiyordur. Şimdi diğer bu sefer de yan tarafa. Daha demin o tarafa yaptık. Şimdi diğer elimizde bu tarafa. Aynı şekilde sadece elleri değiştik. 3, 2, 1. Bekle dur, yapamadım. Heh. Böyle. Bunu da bir 30 saniye yapın. İleri bakmanıza gerek yok. Bunu da istediğiniz yere bakabilirsiniz. En zor bu ya. Çok zor.
30 gün. Sadece 30 gün. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zorlanıyorum. 30 saniyemiz doldu. Şimdi herkesin bildiği mekik arkadaşlar. En karın kasına işlevli olan, karın kasına işlevli olan mekiktir. Mekik yapacağız. Sonra işlemimiz tamam. Her gün bunları yaparsanız valla 30 gün boyunca yaparsanız 30. gününde veya 31 32 karın kasınız çıkmaya başlar arkadaşlar. Şimdi <laughs> hemen çok bölmeden şeyde mekik 10 tane. Sınav 5'ti, mekik 10. Ayağını biri yoksa ayağınızı böyle koltuğun altına koyun. Şimdi bakın arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7. Arkadaşlar benim daha şurada damarlarım var. Damarlarım çok acıyor. Size acımaz. Şuraya bir sünger koyarım. Ben şimdi sünger bulamadım. O yüzden ayağım acıdığı için böyle yaptım yani. 7 değdik. 8 9 ve 10. Arkadaşlar hareketlerimiz bu kadar da abone olursanız karın kaslarınız çıkar. Bakın benim yok ama hafiften bakın izim var ama. Yok ama hafiften izi var bakın. Bakın. Bakın şuralarda bakın. Şuradan aşağısı. Bakın şurada. Mesela şurada. Diğer dördü de çıkacak. Siz de bunu tekrarla yapın. Karın kasınız çıksın arkadaşlar. Öpüyorum, bay bay.